Biz dedik ulan burada ne çok Türk varmış. Olur mu Türk ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Bir kere siciline geçer ya. Adam cuma namazına gittiği bir kere görülmüş diye adamı hayatı kayıyor ya. Hale bak ya. Ben sana şimdi düşman işgali altında olsaydım bu kadarını yapamazdı. Çekinirdi ya. Ya bunlar artık konuşacağız arkadaşlar, anlamam. Kendine ister çağdaş de, ister laik de, ister dindar de, ister milliyetçi de, ister solcu de ne dersen de hepsine kollarımız ve yüreğimiz açıktır. Hepsi bizim evladımızdır, hepsi Türktür. Türkiye'nin her tarafında biraz Türkçe bilen hepsi Türktür. Başka dil konuşuyorsa bile. Biliyorsa, seviyorsa Türktür. Türk demek Türkçe demektir. Bitti. Onun için ama hepiniz gelin. Yani yoksa ha, sen şucusun, onun için dur sana dokunmayalım. Sen gizli cemiyet üyesisin, bize de el altından çok yardım ettin. Seni işte durumun sağlam filan. Hayır. Önce onları kesecekler gelince. Kendi milletine ayrı olmayanın bize de olmaz diye önce onları kesecekler. Açın bakın başka ülkelerde ne olmuş. Onun için herkes bıraksın böyle rezillikleri. Herkes tek vücut olacak. İki vatan için. Bir bu ata yadigarı vatan için. İki de manevi vatanımız, dilimiz için. O zaman her şeyi kurtul. Zaten şimdi bakın size Türkiye'de kurtuluşun bu yani yüz sene elli sene perişanlıktan dünyanın böyle en sefil, zül, hakir görülen ülkesi haline gelmekten ve silinmek üzere olmaktan kurtuluşun başladığını nereden anlayacaksınız onu söyleyeceğim. Onu gördüğünüz gün herkes çıksın sokaklarda bayram etsin. Daha o ilk şeyi görür görmez. Bakın onu söyleyeceğim size şimdi. Ne zaman ki o kuafördeki kokoş veliler aklını başına devşirir. İki köpek yerine bir tane alır apartman dairesinde. Ne zaman ki aklını başına devşirir ve bunlar veliler çocuklarını da yanına alarak, çocuklar zaten işi anlamış, velilerini öğretmekte zorluk çekiyor. Çünkü çocuklar kitabı okudu, kitapları. Çocuklar da yanına alıp veliler takım halinde süslü püslü filan, hatta ellerinde çiçek filan. O dünyanın parasını verdikleri büyük fedakarlıklarla borç, borç harç okula, ister cemaatin okulu, ister devletin, kimin devletiyse anlayamadık, devletin, ister efendim işte el altından bizim mi gibi görünen ama dışarıların okullarına, hangisi ise o okula gidecekler toplu halde, çocuklar ellerinde.
Efendim diyecekler, müdür bey, idare kurulu, sayın üyeler, biz size bu fedakarlıklarla bu ücretleri çocuğumuzu kimliksiz, haysiyetsiz, şerefsiz, aşağılık duygusu içinde hiçbir şey öğrenemeyen iki kelime Tarzanla dünyanın paryasının paryası haline gelsinler diye dedelerini de unutsunlar, ona küfür etsinler diye göndermiyoruz arkadaş. Şunu derhal milli eğitime çevireceksiniz. Bütün dersler Türkçe olacak. Yabancı diller, gereken yabancı dil. Şimdi Amerika'da herkes Çince öğrenmeye başladı, haberiniz olsun. Burada göster, hala orayı böyle aslan gibi gösteriyorlar filan da. Yani şimdi hepsi telaşta Azmanistan'da. Herkes Çince öğrenmeye başladı. Haberiniz olsun. Geçen hafta Çin, Rusya, Hindistan ve İran büyük anlaşmalar imzaladılar. Hem savunma anlaşmaları hem de ticaret filan filan petrol bilmem ne anlaşmaları ve milyarlarca dolar koyarak her biri. Ciddi yani, boş laf değil. Amerika telaşta. Yarın öbür gün zaten size zorla Tarzanca yerine Çince öğretecekler. O daha zor. Yazısı bile bela. Onun için şimdiden bari çocuklarınız Çince öğrensin, Rusça öğrensin, ne bileyim. Arapçayı, Farsçayı tekrar öğretmek lazım isteyene. Mecburi değil. Başka hangi dil olursa yani mesleğine göre ne lazımsa onu öğreteceksin ayrıca. Her, her yerde öğretildiği gibi. Ama tarihin, tarih derslerin elli sene öncekine dönecek veya daha iyisine. Edebiyat dersleri kaldırıldı kaldırıldı kuşa döndü. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Bak bize Allah'a şükür divan edebiyatı, halk edebiyatı, cumhuriyet edebiyatı, tasavvuf edebiyatı falan hepsini öğrettiler, sevdirdiler. Ayrıca Batı edebiyatlarını da öğrendik. Yani Fransa'ya falan gidince Almanya'ya hiç zorluk çekmiyoruz yani işte. Onların bir yazarını falan bir şeyler söylüyoruz oradan falan. Hemen adamlar böyle seviniyor falan. Oraya döneceğiz. Bilim, teknik ya bizde ne matematik, ne fizik hocaları, ne kimya hocalarımız vardı ya. Ya ben eğitimimi burada aldım ya. İlk orta lise ya. Orada üniversitelere biz biliyoruz bunları, biz lisede öğrendik filan dedim. İmtihana girip en iyi üniversiteler dışarıda atladım yani kaç sene. Burada öğrendik ya. Ve Atatürk ruhuyla öğrendik. Onun için yani böyle bir şeyler yaptık falan. Niye? Kendimiz için yapmadık. Orada bilmem işte Amerika'da bilmem ne doçent oldu falan. Ulan bana ne, ne olursan ol, senin milletine bir hayrın oldu mu? Sen insan, milletine hayrın olmazsa insanlığa da bir hayrın olmaz. Biz Atatürk ruhuyla yetiştiğimiz için bir şeyler yapabildik. Elhamdülillah. Ve hep burası için yaptık. Nerede olursak olalım. Hala da öyle yapıyoruz. Şimdi onun için yani şimdi bu yeni müfredata eskisinden hakiki tarihimiz, hakiki edebiyatımız her türlüsü filan hepsini koyacaksın. Hayır, hayır, bilim teknikte yeni gelişmeler oldu elli senedir. Onları da koyarak filan. Harika bir ve elli sene önce nasıl Türk, Türk, Türkiye'deki orta öğretim dünyadaki üç dört tane en iyisinden biriydi. Yani Rusya, Japonya, Almanya, Fransa. Almanya'dakini de becermiş Amerika. Onlar da dertli. altmış sekizden sonra kasıtlı olarak onlar, orada da bir yeniden eğitme programı var. Onları tarzanlaştırma. Ama beceremediler o kadar. Yani şimdi dolayısıyla gene öyle bir muhteşem eğitim sistemi haline gelecek. Çok kolay. Eskiden yatar. Bir de yenilerini ekle. Şimdi o velilerin gidip o özele mözele falan okula gidip de böyle deyip de yoksa size ücret mücret vermeyiz, okul kapanır yani. Hepsi çeker çocuğunu. Bu hadisenin bir tek okulda olduğu gün biliniz ki Türkiye'nin gerçek kurtuluşu başlamıştır. Ve o gün herkes çıksın bayram etsin. Ama bunu yapmazsanız tarihten siliniyorsunuz arkadaşlar, siliniyorsunuz. Hepimiz dünyada misafiriz. Ve benim de misafirliğim daha az kaldı. Onun için siz diyorum. Biz beş yaşından beri bu işlerle de uğraştık. Uğraşıyoruz. Gece gündüz. Ama siz bu kadarını da yapamazsanız etrafınızdakileri de kibarca güzelce adım adım anlatarak, okutarak filan, bilmeyen bilmeyene falan filan. Eğer bu kadarını becermezseniz o zaman bu millet tarih yüzünde yaşamaya artık layık değil demektir. O zaman ne halin varsa gör denir. Bilin. Ve Türkçe deyince de eski Türkçe, yeni Türkçe. Bir kere Osmanlıca öz Türkçe lafları sahtedir, sonradan konmuştur. Osmanlıca lafını koyan da İngilizlerdir geçen asırda. Yani on dokuzuncu asırda. Böyle bir ayrım kabul etmiyoruz. Bin senelik halk diline kadar geçmiş kelimeler, sözcükler, laflar hepsi Türkçedir. Üstelik her dilde bunlar olduğu gibi bu birbirine eş, benzer anlamlı olan sözcüklerin arasında anlam kaymaları olur, çağrışım kaymaları olur ve her biri başka bir manaya gelmeye başlar. Hafif, ince anlam farkları ve bu zenginleştirir. E ki yani bunlar bin sene, en az bin sene kullanılmış, halkın diline geçmiş, halk şairlerinin türkülerine geçmiş. Efendim sen bununla uğraş ama bununla uğraşanlar gümbür gümbür Türkçenin eğitim yoluyla okullardan Türkçe eğitimi kaldırarak Atatürk'ün bütün ısrarlarına demelerine rağmen İngilizcenin alıp götürmesini, Türkçenin yok edilmesine de hayran, hayranlıkla baktılar.